Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Ehabbul bilâdi ilallahi mesâciduhâ. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde ilk iş olarak bir mescid inşa ettirmişti. Bu mescidin hemen bitişiğinde ise ashab-ı kiram için yatılı eğitim merkezi işlevi gören bir gölgelik yaptırmıştı. Bir muallim olarak gönderilen rahmet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem böylelikle Mescid-i Nebevi'de ilimle ibadeti buluşturmuş ve Medine'nin merkezine yerleştirmişti. Nitekim ilk vahiy ona şöyle seslenmişti: Yaradan Rabbinin adıyla oku. O, insanı alaktan yaratmıştır. Oku, kalemle yazmayı öğreten, böylece insana bilmediğini bildiren Rabbin sonsuz kerem sahibidir. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam'a göre iman ahlaktan, ibadet edepten ve bilgi hikmetten ayrı düşünülemez. Cami, hayatın merkezi ve şehrin kalbi olduğu gibi aynı zamanda ilim ve hidayet yuvasıdır. Alemlerin Rabbine kulluğumuzu arz ettiğimiz camilerimiz, aynı kubbe altında bizleri vahdet bilincine, birlik ve kardeşlik ruhuna eriştirir. Minareler tevhide, ezanlar ibadete davet ederek imanımızı ve umudumuzu pekiştirir. Aynı mihraba yönelerek Cenab-ı Hakk'ın rızası için secdeye kapanırız. İyiliği emreden, kötülükten sakındıran, İslam'ın hakikatini öğreten hutbe ve vaazlar ise hayatımıza yön verir. Peygamber Efendimiz Allah'ın mescitlerinden birinde toplanıp Kur'an-ı Kerim okuyan ve onu müzakere edenlerin üzerine sekinet ve rahmet ineceğini müjdelemiştir. Kıymetli Müslümanlar, her yıl 1-7 Ekim tarihleri arası Camiler ve Din Görevliler Haftası olarak idrak edilmektedir. Bu yılın teması cami ve ilim olarak belirlenmiştir. Hafta boyunca camilerimizin medeniyetimizdeki yerini ve hayatımızdaki anlamını yeniden hatırlayacağız. Ömrünü din hizmetine adayan fedakar hocalarımızı, camileri inşa ve ihya eden aziz milletimizi rahmet ve minnetle yad edeceğiz. Açılışıyla büyük bir coşku ve mutluluk yaşadığımız Ayasofya Camii'nin ibadet ve ilim tarihimizdeki yerini işleyen bir sempozyum düzenleyeceğiz. Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nın hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Hutbemi Peygamberimizin şu hadisiyle bitiriyorum. Beldelerin Allah'a en sevimli olan mekanları camilerdir.